Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
Merhaba Fizik Derslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bir önceki eğitimde BlueStacks programında yeni bir hesap nasıl açabilirsiniz, nasıl kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz ve birçok farklı detaylardan bahsettiğim bu eğitimde de BlueStacks programında nasıl hızlandırabiliriz, bunlar hakkında detaylı bilgilerimi paylaşacağım ve telefonlarınızda oynadığımız gibi hızlı ve akıcı bir şekilde oyunlarımızı BlueStacks programında nasıl oynayabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğiz. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım. İlk işlem BlueStacks programına geçiş yapmamız lazım. Ne bekliyoruz değil mi? BlueStacks programını çalıştırdıktan sonra karşımıza bu şekilde bir sayfa çıkması lazım. Yukarıdaki sekmeden Android sayfamız ve böyle bir arayüzümüz var ilk başta. Bu arayüzümüzü biraz sonra değiştireceğiz ve nedenlerinin her birisini detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu arada BlueStacks programı birazcık hantal olduğu için çoğu zaman küçük değişikliklerden sonra yeniden başlatmanızı tavsiye ediyorum. Yeniden başlatmak için yukarı sağ üst köşedeki şu ikona, ayarlar ikonuna bir defa tıkladıktan sonra buradan Android eklentisini yeniden başlat seçeneğine tıklamanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki aşamaya şu an geçiş sağlayabiliriz. Böyle bir özet yapmak istiyorum. Windows Vista vardı değil mi? Birçok arkadaşlarımızdan sorarsanız eğer Windows Vista ile Windows yedi arasındaki fark ne? Ve şöyle bir cevap gelecek. Windows Vista bildiğimiz çok yavaştı. Bu da Microsoft şirketinin ama Windows yedi Windows Vista'ya göre çok çok daha hızlıydı. İkisi de aslında işletim sistemi. İkisini de bilgisayarımızı kurduktan sonra ikisinde de normal bildiğiniz işlemlerimizin her birisini yapabiliriz. Ama nedense Windows Vista Windows yediden çok çok daha yavaştı. İşte şu an BlueStacks programını karşımızda gördüğünüz bu arayüzde böyle bu şekilde söyleyebiliriz. Şu an BlueStacks'in kendi arayüzü arkadaşlar, kendi işletim sistemsi diyebiliriz bunlara. Bu çok yavaş. Şu an karşımızda gördüğümüz bu sayfa çok yavaş. İşte zaten programımızı çoğu zaman hantallaşmasına sebep olan noktalardan bir tanesi de bu. Şu anki arayüzümüz çok yavaş olduğu için BlueStacks programımız hantal çalışıyor. Bizim ilk önce bunu değiştirmemiz lazım. Peki değiştirmek için ne yapacağız? Yukarı sağ sol üst köşedeki ara butonunun üzerine bir defa tıkladım. Uygulamaları ara kutucuğum karşıma çıktı. Buraya benim gördüğüm aynı şeyi yazın arkadaşlar. Launcher ve Enter kutucuğuna bir defa tıklayın. Lütfen bekleyin dedi. Play Store'dan, Google oyun mağazasından gördüğünüz gibi birçok farklı seçenek karşımıza çıktı. Burada sağ tarafta Google Assistant Launcher. Launcher arkadaşlar işletim sistemsi bunlara diyebiliriz. BlueStacks için işletim sistemi. Yani farklı farklı işletim sistemleri var ve BlueStacks'e bunların herhangi bir tanesini kurulumunu yapabilirsiniz. Benim tavsiyem Google'un orijinal kendisine ait olan Google Assistant Launcher. Üzerine bir defa tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi karşımıza bu sayfa çıktı. on milyon indirmesi var. beş yüz doksan altı bin kişi dört nokta üç oyunu vermiş. En alta indiğimiz zamansa birçok farklı yorumları aşağı taraftan görebilirsiniz. Yükle seçeneği üzerine bir defa tıkladım. Kabul et.
Launcher'ı tıkladım. Butonumuzu bekliyorum. on dört nokta elli altı megabayt boyutundaki bu program hızlı bir şekilde kurulumunun yapılmasını bekliyorum. Ve işlemlerimiz şu an tamamlandı. Aç üzerine bir defa tıkladıktan sonra hiçbir şey yapmadan şu an karşımıza ana ekran uygulamasını seçin seçeneğimiz karşımıza çıktı. Google Assistant Launcher üzerine bir defa tıkladım. Her zaman seçeneğini bir defa tıkladım ve şu an sabırlı bir şekilde bekliyorum. Google Assistant Launcher'ın açılmasını bekliyoruz arkadaşlar ve karşımıza gördüğünüz gibi yeni işletim sistemsi çıktı. İşletim sistemsi diyorum çünkü tam anlamıyla bir işletim sistemi değil, sadece bir arayüz ama BlueStacks programı içerisinde bile bu arayüz programımızın hızlanmasında bir o kadar önemli rol oynuyor. Bu arayüzümüz şu an için yeni ve mouse sol tıklayıp sağa doğru kaydırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde kayıyor. Sola doğru kaydırdığımız zaman internet arayıcımız burada mevcut. İnternet arayıcını işte bu şekilde nasıl kapatabilirsiniz? Sağa doğru kaydırdığınız zaman internet arayıcımız kapanmış oluyor. Aşağı kısımda gördüğünüz gibi butonumuz mevcut. Üzerine bir defa tıkladıktan sonra biraz önceki birçok Android programda yer alan seçeneklerin burada mevcut olduğunu görebilirsiniz, kurcalayabilirsiniz. Şu an bile BlueStacks programınız gayet hızlı bir şekilde çalışacaktır. Biraz önce de belirttiğim gibi herhangi küçük bir değişiklikten sonra BlueStacks programınızı yeniden başlatmanızı tavsiye ediyorum. Bunun için yukarı sağ üst köşedeki ayarlar sekmesine Android'inizi yeniden başlatabilirsiniz. Bir sonraki aşamada BlueStacks programımızı birazcık daha farklı bir şekilde nasıl hızlandırabilirsiniz? Bunlar hakkında detaylı bilgilerimi paylaşacağım. Zaten bu aşamada, aşamada bile şu an istediğiniz herhangi bir oyunlarınızı hızlı ve akıcı bir şekilde oynayabileceğinizden eminim. Umarım eğitimimizden memnun kalmışsınızdır. Eğer eğitimlerimizden memnun kaldıysanız bizlere P C derslerime, ücretsiz eğitimlere destek olduğunuzu göstermek adına bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı şekilde bu gibi videolardan anında haberdar olmak için abone ol butonlarımız şuralarda bir yerde yer alması lazım. Ona tıklayarak abone olabilirsiniz ve bir sonraki videomuzdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.